Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere tavada yumurtalı tost yapacağım. Bir tatlı kaşığı dolu olmayacak şekilde domates salçamı kaseme boşalttım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı kekiğimi ekleyip karıştırdım. Tost ekmeklerimin üzerine her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Evet, salçalı sosumu sürdüm. Üzerine çok çok kalın olmayacak şekilde birer dilim kaşar peynirini ekledim. Tekrar tost ekmeğimi sade olarak üzerine kapattım. Şimdi bir adet çırpılmış yumurtayı, bir adet yumurtayı kırıyorum. Üzerine çok az bir tuz ve pul biber ekleyip, o da çok az olacak şekilde ekledikten sonra çatal yardımı ile güzel bir şekilde çırptım. Bunu bir kenara aldım. Şimdi bir tatlı kaşığı, yaklaşık bir dolu tatlı kaşığı tereyağımı tavada erittim. Ve tost ekmeklerimi arkalı önlü yumurtaya batırıp erimiş olan tereyağımın üzerine güzelce yerleştirdim. 4 adet hazırlığı yapmıştım. Arkadaşlar tavaya 3 tane sığınca 3 adet olarak alın. Çevire çevire ekmeklerim kızarana kadar pişiriyorum. Orta kısık ateşte yapmanızı isterim. Evet, gördüğünüz gibi kızardı. Ekmeklerim kızardı. Yumurtalı tostum hazır ve içindeki peynirin sündüğünü göstermek için bölmek istedim. Bakın çok güzel bir şekilde sündü. Dilerseniz çok ince dilimlenmiş domates de ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmanızı isterim. Ve bildirim zil sesinden tümüne basarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.